Muhammed Eren, Mustafa Güneş, Uğur Kamış ve ben Derbeder. Burası Platonik Aşkın Memleketi, Bırak Sertiken ve ben Derbeder. Burası Platonik Aşkın Memleketi. Burası Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Hadi çek baba. Kanalıma abone olursanız sevinirim, eyvallah. 2025. Yeah. Dağlar kadar özgürken sevda yaşardı bende. Ve sen evlenip gittin, ben öldüm. Ezber oldu yalnızlık. Dağlar kadar özgürken sevda yaşardı bende. Ve sen evlenip gittin, ben öldüm. Ezber oldu yalnızlık. Bir değil bin kez öldüm. Gaziantep içinde bin ateş verin yansın. 11 binasına, aşk katili bu binaya. Bir değil bin kez öldüm. Gaziantep içinde bir ateş verin yansın. 11 binasına bir ateş verin yansın. Aşk katili bu binaya. Sen evlenip gidince bir değil bin kez öldüm. Gaziantep içinde bir ateş verin. Cayır cayır yansın. Kül olsun 11 binasına. Bu şehirde duramıyorum. Sen gittin gideli ben kimseyi sevemiyorum. Ben bu yaralı kalbime söz geçiremiyorum. Bu gözlerim seni bana soruyor. Ben bu gözlerim hayallerinde o gelmeyecek deme dilim varmıyor. Çekip gitmek istesem de ben bu şehirden. Beni bu şehre kadar bağlıyor. Bu dünyada olmadı belki sana bir umut. Ahirette kavuşurum diye bekliyorum. Verdiğin tek hatıra, hüzün ve keder bana. Tadı olmaz elbette, ne kahvenin ne sigaranın. Verdiğin son hatıra, hüzün ve keder bana. Tadı olmaz elbette, ne kahvenin ne sigaranın.
Bir değil bin kez öldüm Gaziantep içinde. Bir ateş verin yansın cayır cayır. Aşk katili bu binaya. Bir değil bin kez öldüm bu Gaziantep'in içinde. Bir ateş verin cayır cayır yansın. Aşk katili bu şehre. Bir değil bin kez öldüm bu Gaziantep'in içinde. Bir ateş verin cayır cayır yansın. 11 binasına bir ateş verin yansın. Aşk katili bu Gazi şehre. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Herkese selamlar, sevgiler. Derbeder Arabesk Rap farkıyla. Eyvallah.